Siyasete devam edecek.
Kanaatindeyim sevgili Erdal.
Evet. Ve şu anda da önemli bir stüdyo konuğumuz var sevgili izleyiciler. Eski Bursa Barosu Başkanı ve avukatlık mesleğini yürüten Sayın Zekeriya Birkan ki kendisi AK Parti Bursa Milletvekili aday adayıydı ve sekizinci sıradan AK Parti Bursa Milletvekili adayı oldu. Sayın Birkan, hem hoş geldiniz hem de hayırlı olsun diyelim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikle ekranları başında bizleri izleyen değerli seyircilerimize, vatandaşlarımıza, aynı zamanda da çok değerli A S T V'nin şahsınızda çalışanlarına teşekkür ediyorum. Hakikaten bu seçimin nabzını A S T V ve Bursa Hakimiyet çok güzel tuttu. Ben bu anlamda da sizleri kutluyorum. Programınıza konuk yaptığınız için de ayrıca şükranlarımı sunuyorum.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Ee, beklediğiniz bir sonuç muydu? Ee, oldukça etkili bir kampanya yürüttünüz.
Evet.
Ee, ya en azından beklediğiniz bir sıra mıydı?
Şimdi öncelikle bu listelerin sadece AK Parti'nin değil, diğer partilerimizin de listelerinin Bursa'mıza, ülkemize ve insanlığa hayırlı olmasını diliyorum.
Evet.
Ben yedi Haziran seçimlerinin güzellikler getirmesini temenni ediyorum. Esasen iki yüz otuz beş tane aday adayı arkadaşımız vardı. Birlikte başladık. Ben her bir aday adayı arkadaşımızın da milletvekilliği yapabilecek e, ve partimizi temsil edebilecek e, güçte olduğunu, kapasitede olduğundan eminim. Ancak böyle bir sıralama oldu. E, genel merkezimiz özellikle temayül yoklamaları, işte sivil toplum kuruluşlarıyla yapılan yoklamaların sonucunda böyle bir liste çıktı. Bu liste Bursa'mızı temsil ediyor. E, ben e, özellikle seçim çalışmasına başladığımız günden itibaren bizden desteklerini esirgemeyen il yönetim kuruluna, başta il başkanına ve gittiğimiz her ilçede bizleri hoş karşılayan, güler yüzle karşılayan ilçe başkanlarımıza, ilçe yönetim kurullarına çok çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi benim üç aşağı beş yukarı hemen hemen Bursa'nın beklemiş olduğu isimler üzerinde konuşulan bir liste oldu. Ama birisini çıkarıp başka birisini koysak da yine de e, kimsenin hayır diyemeyeceği, Bursa'yı temsil eden, baktığınız zaman her biri kendi alanında söz sahibi olan ve bir Bursa özeti olan bir liste görüyorum. Bu anlamda da AK Parti'nin en iyi başarıyı göstereceğine inanıyorum.
Evet. Sayın Tuna, sizin sorunuzla başlayalım.
Evet.
Öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum Sayın Tuna.
Ee, gerçekten e, yedi Haziran'da kısmet olursa meclise yakışacak isimlerden birisiniz siz de.
Çok sağ olun.
Ee, şimdi doğal bir süreç var. Partinizde iki yüz otuz beş aday adayı vardı. Doğal olarak bunların iki yüz on yedisi zaten liste dışı kalacaktı. Ee, geriye kalan on sekiz ismin de doğal olarak yine bazıları başta, bazıları ortada, bazıları da sonlara doğru olacaktı.
Evet.
İster istemez hani günlük, saatlik e, kırılmalar olacaktır noktada ama hani kuşku yok ki hepsi birbirinden değerli isimlerdi. Hepsi kendi sektörlerinde, kendi mesleklerinde değerli isimlerdi ama hani aday adaylığı sürecinden bu yana e, o filmi biraz geri sararak sor, bakıyorum da E, siz Zekeriya Birkan olarak e, hem geçmişteki birikiminiz, üstlendiğiniz görevler, mesleğiniz, e, partinizdeki e, tanınırlık, bilinirlik oranı ve kamuoyuna yönelik e, artılarınız e, sizi bu noktaya taşıdı gibi geliyor bana. E, bu da gerçekten çok önemli bir süreçti. Çünkü e, hem listenin sonlarındaki hem de listeye giremeyen isimlere baktığım zaman sanki sacayandan bazılarının eksik gibi geliyor. E, mesleğinde iyidir ama tanınırlığı yoktur ya da tanınırlığı vardır ama e, teşkilatlarda karşılığı yoktur. Teşkilatlarda karşılığı vardır, Bursa kamuoyunda karşılığı yoktur gibi. E, maşallah diyelim, yani sizin üç ayak sac ayağın hepsi de sizde oturuyordu zaten.
Yani e, AK Parti diğer partilere göre farklı bir parti. Bir kadro hareketi, bir dava olarak e, çalışılan bir parti. Bu partide bırakın milletvekili adayı olmayı veya milletvekili olmayı, üyesi olmak, herhangi çalışan, oy veren biri olmak dahi bizler için şeref ve onur verici bir şey. E, bir şairin sözü var, biz yarış bittikten sonra da koşan atlarız diyor. Esasen bir e, adaylık yarışı bitti ama bütün arkadaşlarımız ellerinden ne geliyorsa yapacaklardır. Bunu neden mi, nasıl mı diyeceksiniz. Bunun örnekleri var. Hatırlayınız birkaç bir sene kadar önce il başkanlığı seçiminde aday olarak Ankara'ya çağrılan altı arkadaşımızla beraber kim bizden il başkanı olarak atanmışsa hepimiz onun yanında durduk.
Hı hı.
Yine arkasından gelen otuz Mart seçimlerini hatırlayın. Belediye başkan adayı adayı olarak olan tüm arkadaşlarımız seç, var olan ya da e, aday gösterilen belediye başkanımızın yanında durduk. Seçimler boyunca çalıştık. Dediğim gibi bu bir kadro hareketidir, bir dava hareketidir, Türkiye'ye hizmet etme hareketidir. O anlamda bizim milletvekili adayı olmamız bugünlük bir görevdir. Liste dışında kalmamız da arkadaşlarımız için üzücü bir şey değildir. Bu partinin neresinde olursa olalım bizim için şereftir, onurdur. Ben sadece iki yüz otuz beş arkadaşımın değil, tüm teşkilatlarımızın üzerine düşeni görev yapacağı kanaatindeyim. Biz şöyleyiz, insanlar sadece yaptıklarından değil, yapabilecekleri halde yapmadıklarından da sorumludurlar. Tarihin yaşamış olduğumuz süreç içinde bize ne görev yüklemişse biz onu yerine getirmeye çalıştık. Gerek temayül olsun, gerek sivil toplum kuruluşları olsun. Yani partimiz bize ne e, öngörmüşse, hangi görevi vermişse onları tek tek yerine getirip buralara girmeye çalıştık. Hamdolsun e, bizleri de sekizinci sıradan aday gösterdiler. Hepsi birbirinden değerli kardeşlerimiz. Ben o anlamda partide bir e, kırgınlık olacağı kanaatinde değilim. E, iki yüz otuz beş aday olması bizler için onur verici. Esasen bu seçimler de AK Parti'nin kendi içinde olan seçimler. Biliyorsunuz AK Parti Türkiye'yi yaklaşık on beş yıla yakındır yönetiyor. Bu kadro yönetiyor. Ee, ülkenin nereden alınıp nereye geldiği belli. iki bin iki yılında yüz otuz yüz kırk milyar dolar olan gayri safi milli hasılamız bugün sekiz yüz milyar dolara yaklaşmış durumda. AK Parti'nin ülkemize, ekonomiye yapmış olduğu katkılar, sosyal hayatımıza getirmiş olduğu katkılar, ulaşımda götürmüş olduğu duble yollardan tutun. Yani hiçbir şey anlatmamıza gerek yok. İnanın ben buradan her Yalova'ya, İstanbul'a gidişimde yeni bir köprü, yeni bir viyadük görüyorum. Köprünün ayaklarını görüyorum. E, sadece Genel yönetimde değil, yerel yönetimlere baktığımız zaman bugün e, teleferik işte saatlerce bekleniyordu. Büyükşehir Belediye'miz teleferiğe binip Uludağ'a çıkabiliyorsunuz. İşte raylı sistemimiz yine aynı şekilde B, C etapları devam ediyor. Yani gerçekten AK Parti'nin on beş yılda bu ülkeye yapmış olduğu hizmetleri göz, e, göz önüne getirdiğimizde bu seçimlerin AK Parti'nin kendi içinde olan seçimler olduğunu düşünüyorum. Yani AK Parti kendisiyle yarışıyor. on beş yılda yapmış olduğu hizmetlerin üzerine yeni hizmetler koyarak yeniden e, ne yapabilirim'i tartışıyor, konuşuyor. Bu anlamda e, aday adaylarının bir kadro hareket olması sebebiyle çok fazla hizmet edeceğine inanıyorum. Ülkemize katkı sağlayacağına inanıyorum.
İçinde bulunduğumuz gerçi beş Nisan itibariyle e, kapandı yirmi dördüncü dönem e, parlamentosu ama e, hatırlayalım yirmi dördüncü dönem parlamentosu oluşurken, yani bundan dört yıl önce e, hukukçu ağırlıklı e, milletvekili aday listeleri vardı AK Parti'de, Türkiye genelinde.
Evet. Evet.
Aynı zamanda Bursa'da da aynı şekildeydi. Şimdi biraz daha farklı bir liste. Yine içinde sizin de aralarında bulunduğunuz e, hukukçular var.
Evet.
E, ve partinizin e, genel başkanı ve genel yönetimi e, yeni dönemde tek başına iktidar olup hatta dört yüz milletvekili alalım ve anayasayı değiştirelim e, iddiasındalar.
Evet.
E, sanki e, hukukçu kimliğinizden de yola çıkarak söylüyorum, e, bu hedefin tutturulması yolunda yirmi beşinci dönem parlamentosunda belki de en zor e, günlerden bir tanesini mesleki olarak yaşayacaksınız. Anayasa değişmesi öyle, sizin mesleğinize girmeyeyim ama ukalalık yapmayayım, öyle çok da kolay bir iş değil çünkü.
Evet. Şimdi esasen siz yirmi dördüncü yirmi beşinci dönem derken e, yani ben çok sayıların böyle bu tür uğurdur falan değildir şeyine inanmam ama benim için ilginç bir tesadüf oldu, tevafuk oldu. O da şu, ben yirmi beşinci dönem Bursa Barosu Başkanı oldum, başkanlığı yaptım. E, şu anda da yirmi beşinci dönem parlamento milletvekili aday listesindeyim.
Milletvekili.
Şimdi bu seçimin temel esprisi, esasen geçen seçimin de temel esprisi yeni anayasaydı. Fakat maalesef bu yapılamadı. Ama bu seçimin temel esprisi şu. Şimdi ülkemizde gayri safi milli hasılamız belli bir noktaya geldi. İşte kişi başına düşen gelir bin dolardan şu anda on bin dolarlara geldi. Ama on bin dolarlarda biraz durağan hale geldi. Esasen e, dünyanın bütün ülkelere baktığımız zaman eğer demokrasi varsa, insan hakları varsa, o ülkelerde hukuk üstünse ekonomik anlamda da e, standartların geliştiğini görüyoruz. Yani demokrasiyle refah birebir örtüşüyor.
Hı hı.
Şu anda geldiğimiz e, durum itibariyle ülkemizin sıkan, olmayan, dar gelen bir anayasa var. Dar gelen bir ceketimiz var. Ve bunun mutlaka değişmesi gerekiyor. Yani yeni anayasa olmadan ülkenin e, bu şartlardan sonra büyümesi çok zor olacağı kanaatindeyim.
Ve bu seçimlerin temel esprisinin de dört yüz milletvekili, yeni anayasa, sadece yeni anayasa yetmiyor. Yeni anayasanın üç temel başlık altında olması lazım. Bunlardan bir tanesi temel hak ve hürriyetlerin mutlaka evrensel anlamda uluslararası demokratik standartlarda sağlanmış olması lazım. Yani insanlarımız şunu bilmeliler. İktidara kim gelirse gelsin. A partisi, B partisi, A hizbi, B hizbi.
Hı hı.
Benim temel haklarım güvencede olacak. Bu, bunun olması lazım anayasada. İkinci olarak başkanlık sisteminin olması lazım. Üçüncü olarak da dar bölge seçim sistemiyle oluşan bir parlamentonun olması lazım.
Hı.
Eğer bunlar olmazsa yeni bir anayasada eksik kalacaktır. Bir de e, bu artık anayasa taşıyamayacağımız bir anayasa. Hemen hemen her tarafı değişmiş, yamalı bohçaya dönmüş olan bir anayasa. Her şeyden öte sivillerin yapmış olduğu bir anayasa değil. Darbecilerin ülkenin demokratik hayatına müdahale edin ve bugün onları yargılıyoruz. Bir yandan darbecileri yargılarken diğer yandan bu darbecilerin yapmış olduğu anayasayla bu ülkeyi yönetmeye çalışıyoruz. Bunun artık ileriye gitmesi mümkün değil. Çünkü bu anayasa temel anlamda her şeyin kaynağı. Çıkan bütün yasaların kaynağı. Ne kadar yasa çıkarırsak çıkaralım, ne kadar değişiklik yaparsak yapalım, yeni bir anayasa yapmadığımız müddetçe hepsi kadük kalacak. Yani şu anda yapılan şey tek tek sinekleri kovuyoruz ama bu yeterli değil. Bataklığın kurutulması lazım. Bu bataklıkta yeni anayasa. Yeni anayasa yapıldıktan sonra bunun vazgeçilmez unsuru de facto bir durum var şu anda Türkiye'de. Başkanlık sistemi. Yani iki bin on yılında yapılan referandumla esasen biz başkanlık sistemine geçtik. Şu anda geçen genel başkanımız, çok değerli başbakanımız Ahmet Davutoğlu Bey söylediler. Şu anda bizim ülkemizde ne parlamenter sistem var ne başkanlık sistemi var. Çünkü gerçekten de facto yani fiili bir durum var. iki bin on referandumuyla biz devlet başkanımızı yani cumhurbaşkanımızı halkın oyuyla seçtik.
otuz iki yıllık anayasaya uymuyor ama dediğiniz gibi fiilen de böyle bir durum var.
Evet. Durumla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Şimdi modern hukuk, gelişmiş hukuk var olanı görmeyen değildir. Var olanı düzenleyen ve kurallara bağlayandır. Eksik kalan noktada da takviye yapandır. Şimdi bizim burada artık yani yeni anayasa elzem ve şart. Ve başkanlık sistemine geçmemiz lazım. Ben şuna inanıyorum. Eğer Türkiye yeni anayasasını yaparsa, başkanlık sistemi ki şu anda de facto bir durumda var, başkanlık sistemi burada oturursa ve bu arada e, dar bölge seçim sistemine göre seçilmiş, e, yani bir milletvekilinin seçilebilecek bir seçildiği sistemi kastediyorum. Bir parlamento oluşursa ben e, ve buna bağlı olarak, çünkü biliyorsunuz anayasamız temel yasa, buna bağlı olarak çıkacak olan tüm yasaların da e, ülkemizin önünü açacağını, demokrasimizin standartlarının önünü açacağını, ekonomimizin önünü açacağını, sanayicimizin önünü açacağına inanıyorum. Yani bu yedi Haziran seçimlerinin şifresinin dört yüz milletvekili, yeni anayasa, başkanlık sistemi ve artan ekonomik refah olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Sayın İnceoğlu, sizin sorunuzla devam edelim.
Şimdi tabii Türkiye, eğer yeni Türkiye diyorsanız bunun önemli bir başlığı hukuk. O hukuk sistemi ne kadar güçlü olursa o yeni Türkiye diye ortaya konulan yeni dönem daha sağlıklı, daha benimsenen, daha kabul edilebilir olur. Tabii e, Sayın Birkan'ı bir siyasi hayatında gerçekten sabırlı ve sadakatli bir siyasetçi olarak biliyoruz. Kendi siyaset e, kulvarında. E, kendisi hafta içinde yaptığımız bir görüşmede de bunu konuşuyorduk. E, ve e, Fazilet Partisi miydi? Şimdi Nilüfer Belediye Başkanı adaylığı.
Evet, Fazilet.
Yani siz belki de şans verilmiyorsunuz ama o e, iddialıymış gibi e, sahada karanfiller dağıtır. Ondan sonra sol siyaset ısrarla hep baro bizde olsun derken e, önceki seçimlerde iki bin on birde e, sol siyasi orijine sahip e, baro başkanı adaylık için istifa etti ama C H P'nin listesine giremedi. E, ama AK Parti siyaseti ve davası içerisinde olan e, Sayın Birkan'ı baro başkanlığında gördük. İster sol kesim odaklı bir ağırlık olsa denilse de tartışılmayan bir baro başkanlığı yaptığını da gördük. E, ve bir baro başkanı, eski bir baro başkanı olarak da yeni Türkiye'nin konuşulduğu, hukukun normlarının ve e, niteliğin tartışıldığı bir süreçte bir büyük kentten AK Parti'nin listesine girip e, milletvekili olması e, gerçekten önemsenecek bir kayıp. Tabii e, mesleği açısından da şu gündeme geliyor. Tabii e, Sayın Tuna ile konuşurken e, anayasa, işte yeni başkanlık sistemi konuştuk ama Bursa'nın örneğin e, bir Adalet Sarayı ihtiyacı var. Ve orası mı olsun, burası mı olsun diye tartışmalar oldu. E, ben Sayın Birkan'ın bu yeni Adalet Sarayı yapım sürecinde avukat milletvekillerinden daha ilgili ve girişken olduğunu da biliyorum. Ve baro başkan döneminde de e, bunu yürütmeye çalıştı. Örneğin işte Adalet, e, yeni Adalet Sarayı açısından e, ben kendisine önemli bir takip ve sorumluluk düştüğünü e, kanısındayım. Siz ne dersiniz? E, örneğin e, yıllardır yapılamayan bir takım projeler e, hala tartışılıyor. Adalet Sarayı da mı öyle e, olacak?
Evet.
Siz bir avukat, e, bir e, Birkan olarak e, Bursa kenti temsilen bir parlamenter olduğunuzda bu Adalet Sarayı bu yasama dönemi içerisinde biter mi?
Şimdi e, güzel bir konuya temas ettiniz e, Sayın İnceoğlu. Öncelikle e, ben gerek bu aday adaylığım süresince, gerekse aday olduktan sonra beni arayan, e, her karşılaştığımızda bana destek veren, e, başta Bursa Barosu Başkanım, önceki dönem baro başkanlarım ki bazıları farklı e, listelerde ve değerli meslektaşlarıma ben gerçekten e, çok çok teşekkür ediyorum. E, sizin de söylediğiniz gibi ben yılmadan e, iki bin sekizde baro başkanlığına aday oldum, iki bin onda aday oldum. Ama hep yükselen bir trendle e, yukarıya doğru çıktık. iki bin on birde nasip oldu Bursa Barosu ki Türkiye'nin en önemli dördüncü barosu ve en büyük dördüncü barosu. Aynı zamanda en eski barolarından bir tanesi. İstanbul Barosu'ndan sonra ikinci kurulan baromuz. E, hamdolsun ki ben böyle bir baroya başkanlık yaptım. Sağ olsunlar bana da gerçekten destek verdiler. Ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Yine e, baro başkanı olduğumuzda da bizim önemli gündem maddelerimizden bir tanesi adliyenin Bursa'nın neresine yapılacağı noktasındaydı. Hatta Yıldırım bölgesi öngörülüyordu. Ama özellikle istinaf mahkemelerinin de kurulması kanunun çıkmasıyla beraber Yıldırım bölgesinin küçük kalacağı, o dönemdeki başsavcı, komisyon başkanı ve diğer birçok savcılarımıza ve baro yönetim kurulu da ki benimle tamamen farklı görüşten olan yönetim kurulu üyeleriyle birlikte çalıştık. Sağ olsun Sayın Bakanımız Bülent Arınç, yine o dönemde il başkanımız ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız ki Recep Altepe hakikaten olağanüstü bir meclis yaparak Bursa Adliyesi ki biliyorsunuz ki antik şehirlerde adliyeler daima en önemli meydanlarda olurlar. Bütün antik şehirlere bakın, adliye çok önemlidir. Sağ olsun belediye başkanımız da Bursa'nın en güzel ve en önemli yerini Buttim civarındaki büyük bir alanı adliye binası yapılması için istinaf mahkemelerinin de içinde olduğu bir kompleks olarak e, tahsis ettiler Adalet Bakanlığı'na. Ancak bizim baro başkanlığımızdan ayrılmamızdan sonra geçen süreçte gerek projelerin bitmesi ki gerçekten e, Bursa'nın çok değerli mimarlarından Hasan Sözüner'i, ben burada da adını zikretmekte reklam da olsa e, onur duyuyorum. Çünkü stadyum olsun birçok konuda kendisinin imzası var. Çok güzel projeler hazırladılar. Ama bir durağanlığa girdi. Ben inanıyorum ki e, milletvekili seçildikten sonra e, gerek Büyükşehir Belediye Başkanımızla, gerek Bursa Baromuzla, gerek Başsavcılığımız ve Adli Yargı Komisyonumuzla beraber işbirliği yaparak ve siyasetle el ele vererek e, Adalet Sarayı'nı bu seçim dönemi gelmeden ben bitirileceğine inanıyorum. Çünkü ödeneğin de hazır olduğunu biliyorum. Biz bunu takip edeceğiz, takipçisi olacağız. Sadece bu değil, buna benzer birçok projelerinde Bursa'da yerel yönetimlerle ve merkezi yönetimle işbirliği içinde neticeleneceğine inanıyorum. E, bu anlamda da elimizden ne geliyorsa mutlaka yerine getireceğiz.
Sayın Birkan, çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için. Bundan sonrasındaki kariyerinizde de başarılar diliyoruz.
Ee,
Artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki konuşmalarınızı merakla bekliyoruz.
İnşallah ben de e, konuk ettiğiniz için A S T V'ye, şahsınızda çalışanlarına ve bu arada bizleri telefonla arayan ama dönemediğimiz birçok değerli vatandaşımıza, arkadaşımıza da şükranlarımı sunuyorum. Bu seçimlerin tekrar ülkemize, Bursa'mıza hayırlar getirmesini diliyorum.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, Seçim iki bin on beş özel yayınımız burada bitiyor ama hemen bir not ekleyelim. Birazdan e, A S T V ve Bursa Hakimiyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Okan Tuna'nın moderatörlüğündeki Platform Seçim Özel yayını canlı yayın devam edecek. Aday adaylarının, e, tabii ki artık aday diyoruz onlara. Adaylar stüdyomuzda konuk olmaya devam edecek. İl başkanları yine e, Sayın Tuna'nın konu olacak. E, seçim nabzı A S T V'de atmaya devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin.